Şekere siz layıksınız, biz değil. Her şey iyi olacak. İlk defa ilk Maraş'taki köy evlerinde açılış yapılacak. O bize moral motivasyon olacak ablama da. Bakın köy evlerini bayramın ikinci, üçüncü günü teslim edecekler. Bizim milletimiz diyorum ki orada verecekler 319 bin de bir yıl içinde bitecek oralar.
İnşallah.
Allah razı olsun. Başkanımız da çok yardımcı olsun.
Çok sağ olun.
Bak sana merhaba diyorlar hep beraber. Hepinizin adına elini sıkıyorum. Geçen hafta Hatay'daydım, İskenderun'daydım. Mezarlarımızı ziyaret ettik. Oylarımızı kullanalım ki bir günde evlerimizi alalım. Allah'ın izniyle. Allah'ın izniyle. O yaralar sarılacak. Hatay'da. Gölbaşı'da. Gölbaşı. İlçede. Hoş geldiniz. Biraz şey aynen buradaki gibi orada omuz omuza vereceğiz. Yapacağız. Siz canınızı sıkmayın Allah'tan. Gönlünüz, yüreğiniz, rızkınız, her şeyiniz sizin. Allah'ın izniyle ayakta olacak. Yavruma da acil şifalar diliyorum. 11 ilimizden bugün aramızda bulunan çok kıymetli depremzede kardeşlerim. Bizler bugün bir program dahilinde Bereket Sofrasında Gönül Birlikteliği, Gönül Birliği adı altında bu programımızı bize tevdi eden çok kıymetli Genel Başkanımız, yolbaşçımız, değerli liderimiz Sayın Devlet Bahçeli'nin talimatları ve sizlere olan sevgi, saygı, muhabbetleriyle geldik. Üzerinde kalmasın. Kendilerinin hepinize ayrı ayrı selam ve sevgileri var. İletmek istiyorum efendim. Mübarek bir ayı İnşallah yavaş yavaş amacına uygun bir şekilde idrak ediyoruz. Başı rahmet, ortası mağfiret ve sonu azaptan kurtuluş olan bu mübarek ayda bizi bir araya getiren Rabbime hamdü senalar olsun.
İnşallah son 10 gününde bütün bağışlanma vesilelerin hakim olacağı, af kapılarının açık olacağı bir döneme girdik. İnşallah acılarımızı, kederlerimizi, sıkıntılarımızı aynen bugün bu sofrada olduğu gibi paylaşarak hafifleteceğiz Allah'ın izniyle. Allah'ın izniyle tekrar yine bir vücudun uzuvları gibi, mümin kardeşler gibi aynı ülkenin insanları düşüncesiyle birbirimizle acılarımızı paylaşıp hafifleteceğiz. İnşallah sevinçleri paylaşıp çoğaltacağız. Aynı zamanda rızık da paylaşarak çoğaldığını biliyoruz. Bugün rızkımızı da paylaşarak çoğaltacağız hep birlikte. Çünkü biz elhamdülillah biz devlet ve millet şiarıyla büyümüş, yetişmiş ulu bir çınarın gövdeleriyiz. Milliyetçi Hareket Partisi olarak bugün siz açsanız biz de açız diyoruz, siz toksanız biz de tokuz diyoruz. Sizin acınız, sizin gözyaşınız, eleminiz, kederiniz, bizim de gözyaşımız, acımız, elemimiz, kederimiz düsturuyla hareket ediyoruz. Aynen ayet-i kerimede geçtiği gibi her güçlükte mutlaka bir kolaylık vardır. Rabbim bize o güçlüğü yaşattı. Ne yaşadık? Deprem yaşadık. 11 ilimiz yerle yeksan oldu. Ama biz inanıyoruz ki o güçlükle beraber Rabbim bize bir kolaylık ihsan edecek ve o kolaylığın bugün ilk emarelerini, ilk belirtilerini bugün bu sofrada bir araya gelerek gördük. Allah birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın. Rabbim bizi muhannete muhtaç eylemesin. Yaralarımız çok kısa zamanda aynen Cumhurbaşkanımızın ve Genel Başkanımızın ifade ettiği gibi en kısa zamanda sarılacak, en kısa zamanda Allah'ın izniyle yıkılan evlerimiz yapılacak, yok olan iş yerlerimiz tekrar kurulacak. Yine rızkımızın peşinde, yine birlik beraberlik içerisinde Hataylılar Hatay'ımıza, o güzel şehrimize, ben de bir tarafıyla Hataylı olan, İskenderun'dan evli olan bir kardeşiniz olarak konuşuyorum. Geçen hafta Hatay'daydım. Daha önce Osmaniye'deydim. Bütün deprem bölgelerini bu program dahilinde geziyoruz. Paylaşmaya, bölüşmeye Allah'a şükür çalışıyoruz. Dolayısıyla biz inşallah bölüşerek, paylaşarak acıları azaltıp sevinçlerimizi, rızkımızı artıracağız diyorum. Ben bu vesileyle bugün bu güzel soframızı şereflendiren deprem bölgesinden, Maraş'ından, Adıyaman'ından, Hatay'ından, Kahramanmaraş'ından, Adana'sından, neresinden gelen varsa hepsini baş tacı ettik. Ben bu güzel etkinliğe, bu güzel buluşmaya ev sahipliği yapan Milliyetçi Hareket Partisi İl Teşkilatı'na, Ve Toroslar Belediye Başkanımıza kalbi duygularla şükranlarımı sunuyorum. Ben inanıyorum ki rızık paylaştıkça büyür, verdikçe çoğalır. Bugün bu soframıza vesile oldukları için onlara da hasreten sizin huzurlarınıza ve sizin adınıza teşekkür ediyor, şükranlarımı sunuyorum. Allah birliğimizi, dirliğimizi bozmasın. İnşallah bu soframızın bereketi hizmet olarak da inşallah o deprem bölgemizdeki kaybettiklerimizin yeniden inşasına da vesile olacağı kanaatini taşıyorum. Bu inanç içerisindeyim. Çünkü biliyoruz ki biz devletiyle, milletiyle önce Türkiye diyoruz, önce millet diyoruz. Bu şiarla yola çıktık. İnşallah bundan sonraki düsturumuz da bu olacak diyorum. Ben en kalbi duygularımla sizlere tuttuğunuz oruçların, kıldıklarınızın, yaptıklarınızın dualarının kabulü olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum ve sofralarımız şen olsun. Hepinize hayırlı iftarlar diliyorum. Allah'a emanet olun, var olun, sağ olun. İyi ki geldiniz, bizim soframızı şereflendirdiniz.
وعلى إنك لا تخلف الميعاد.
أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الفلاح.
La ilahe illallah.
Devletimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, geçmişlerinin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.
Güney'in incisi Toroslar Belediye'mizin Ali Cenap ev sahipliğinden dolayı tarifsiz bir mutluluk içerisindeyim. Ramazan ayının feyzi ve bereketi yanı sıra böylesine müstesna bir toplulukla bir araya gelip iftar programı gerçekleştirmek ayrı bir mutluluk vesilesi olmuştur. Bu kutlu ve manevi anlamı derin birlikteliğin ev sahibi Sayın İl Başkanımız ve Belediye Başkanımıza şükranlarımı sunuyorum. Bir kez daha inandım ki Toroslar'da yanan bir meşale, tüten bir ocak olduğu sürece bu ülkemiz güvendedir. Başarılarınızın devamını dilerim.